Kim o?
Kargo.
Ne? Kargom ne getirdin?
Abi YouTube plaketi sanırım. Buyurun.
Oha, sonunda beklediğim YouTube plaketim gelmiş. Abi abi.
Ne oldu lan Üzeyir? Lan o elindeki ne?
Abi sonunda beklediğim YouTube plaketi geldi. Hem de erkenden geldi.
Nasıl erkenden geldi ya? Ben üç yüz elli bin abone oldum. Daha bana gelmedi ya. <laughs>
Abi ne sandın? YouTube seni sevmiyor. Beni daha çok seviyor.
Bir getir bakayım hele YouTube plaketi nasıl bağırıyor.
Abi YouTube seni ezik görüp sana plaket göndermemiş. Peki ben neden sana plaketimi göstereyim? Tamam neyse abi, hadi acıdım acıdım. Al bir bak.
Oğlum çok efsane bir şeye benziyor lan. Lan burada Ahmet Aktaş yazıyor lan, bu benim plaketim.
Ne? Ahmet AKTAŞ mı yazıyor?
Tabii lan Ahmet AKTAŞ yazıyor. Ne sandın?
Abi bu yüz bin abone plaketi senin olabilir. Ama görürsün ben senden önce bir milyon abone plaketini alacağım.
Kaybol lan buradan ezik. Ben senden önce bir milyon olacağım ve bir milyon plaketini alacağım. Bence herkes bana abone olur.
Abi seni kimse sevmiyor ki. Kimse sana abone olmaz.
Oo sen öyle san. O zaman izle de gör.